Aa, çok güzel. Veriyorum hemen.
Ne mana? Kaşık salatası niye kaşık istiyorsun?
Yani çatalla yiyemem ben onu.
Olur mu öyle şey? Geçen de biri kızdı ya, ne münasebet içecek su falan. Kimdi o? Sizden biri miydi?
Siz de isterseniz ben size getirebilirim.
Evet.
Buyurun.
Evet.
Ha, Aygül'dü değil mi?
Başka kaşık isteyen var mı?
Aygül Hanım, Aygül Hanım.
Aygül'dü değil mi? Bak tam da.
İçecek.
Yok ben...
Ama kasıtlı.
İçecek de kızdı değil mi size?
Evet.
Kasıtlı yapılan bir şeydi o.
Aa, Yeşim dedi mi?
Evet, evet.
Ne demişti, ben getirmek zorunda mıyım falan filan.
Aa, inşallah tuz vardır bunda ya.
Tabii kaşık salatasının en önemli şey nesi? Doğranması.
Doğranması.
Ne oldu?
Hiç mi bir şey yapılamaz ya?
Taş mı çıktı içinden?
Ne oldu?
Tuz.
Fena.
Değil.
Ekşilik. Yani bu menüde bu salatayı bile
Ben çok severim ekşiyi, o ayrı bak. O da ayrı. Ben olan ekşili şeylerin içine bir de ekstra limon sıkan bir insanım.
ben de severim de.
O ayrı. Ama tabii siz de puan vereceğiniz için önemli.
Ee, birazcık da çoban salatası gibi olmuş.
Fazla arzu şey Zuhal Hanım.
İri doğranmış.
Doğraması da mı?
Evet, çoban salatası.
Doğraması.
Tabii ki çoban salatası.
Evet, daha kaşık salat.
Bence gayet kaşık salatası kadar doğranmış yani.
Sizin salatanızdaki tatlı
Yok, biraz daha küçük olması lazım.
Ama kaşık aldınız, bakın deneyin.
ekşi sos neydi peki?
Bir tutun.
Şöyle göstereyim.
İşte bir içinden alın.
Çatala gelen şey kaşık.
Çatala gelen şey kaşığa. Çok rahat zaten geliyor.
Çatala gelmemesi lazım kaşık salatasının.
Evet, kaşık salatası dedim.
Direkt kaşıkla yenilebilen bir şeydir o.
Yani daha mı şey yapmamız gerekiyor?
Daha minik, biraz daha minik olması gerekiyor.
Bana söyleyin. Ha, daha küçük olması gerekiyor.
Evet, evet.
O zaman da çatalla alınır.
Ee, biraz daha sosunun e, kırmızı olması gerekiyor benim bildiğim. Ama ekşilikten bir kere tadına ba- bakabildim. Yani ikinciyi almak istemiyorum. Bütün hafta zaten damakta bir sıkıntı vardı Yeşim Hanım'ın. Yeşim Hanım'ın. Ee, şu an menüsünde de o damak tadının e, ayarının olmadığını şu an çok rahat görüyoruz menüsünden çıkan lezzetlerde.
Daha minik minik kesersem pörsür diye düşündüm. Biraz diri kalsın istedim.
Ya minimal.
Diri kalsın.
Bu bir e, kaçış yolu değil kesinlikle.
Kaşar geliyor mu? Geliyor. Yani.
Diri niye kalıyor?
Çatala da geliyor.
Diri değil mi?
Çatala gelmeyecek hanımefendi.
Neyse bence lezzetine bakın da yiyin arkadaşlar.
E, güveç yanında ne vardı Yeşimciğim?
Bulgur pilavı var. Diyarbakır usulü tel şehriyeli ince bulgur pilavı.
Yine bir usul.
Bilir miyiz Diyarbakır usulü ince telçi?
Ben bilmiyorum ne farkı oluyor?
Bizim, yani bizim orada yani bulguru kalın, kalından yapmazlar.
Ekşi.
İnce bulgurdan yaparlar.
Tamam.
Yani bir tık daha incedir.
İnce bulgur.
Ben kısır gibi bir şey bekledim açıkçası.
Heh, evet.
Yani ben hiç...
İnce bulgur bizde kısırdan yapılıyor.
Ben bulguru memleketten getirdim bu arada Zuhal Hanım.
Bravo, iyi yapmışsın.
Memleketten geldi.
O tür şeylerinizi getirin tabii, o önemli bir şey. Buradaki bulgurlarda o tadı yakalayamayız tabii.
Yani bulgur daha ince oluyor öyle mi Yeşim Hanım?
İnce bulgur kullanınca ince oluyor.
Yeşim Hanım, ben risotto yaptım, siz bulgur pilavı yapmışsınız.
Tamam. Anladık.
Yani arada ciddi derecede ama yaptım.
Yapsaydın keşke yeseydik. Ben yaptım ama.
Yaptım, koydum mu koydum.
Sen yapamadın, yapamadın. Çiğdi, kıtır kıtır.
Yaptım mı koydum mu koydum yani.
Kıtır kıtırdı.
Bu benim risottomun yanından bir bulgur pilavı geçemez yani.
Siz risottoyu hayatınızda hiç yemeden internetten tarif alarak mı yaptınız?
Sonuçta asla e, daha önce yemediğimi kesinlikle bilemezsiniz siz. Sonuçta ben emekli, gerek soğanıyla, gerek kavrulmasıyla, gerek meşakkatiyle, gerek içine koyduğum et suyuyla ama dinlemiyorsunuz.
Yeseydiniz onu o şekilde bir tadına bakardınız ve bizim önümüze getirmezdiniz. Ben bütün yemeklerimin tadına baktım. Ben bütün yemeklerimin tadına baktım.
Dinlemiyorsunuz.
Siz de eğer ki risotto yeseydiniz daha önce o risottoyu bize getirmezdiniz.
Sizin bulgur pilavınız gerek yapımıyla gerek aşamalarıyla benim benimkinin evet aynen.
Evet, yine yine iki hanımefendi aynı anda.
Evet.
Haklı olanlar var ama çok bağırıyorlar ya.
Çok. Anlayamıyoruz ki haklı mı haksız mı?
Anlayamıyorum abi.
Ya haklı haksızı geçtim de ne demek istediğinizi.
Ama ara dinlemiyorsunuz demek istediğimi söyledim.
Ama dinlemen lazım Yeşim senin de yani.
Dinlemiyor Yeşim Hanım.
Onu bir dinleyelim, senin de savunmanı alırsa. Bir risotto ve bulgur pilavı farklı şeyler yani.
Evet ve ölçülemez bence. Yani yapım aşaması da yapım aşaması da ölçülemez.
Niye ölçülemez?
Gerçekten risottonun meşakkati var yani.
Yani yapamadığınız risottoyu hala savunuyorsunuz ya.
Gerek soğanıyla savunurum çünkü yaptım ve önünüze koydum.
Ama
Ya o işte tam yapılmış anlamına gelmiyor yani hanımefendi.
Ama diri gayet de olsun, yaptım, yaptım. Bence de yenilebilecek.
Yapamamışsınız. Olmamış, kabul edin. Olmamış deyin, tamam diyelim, alkışlayalım biz de.
Bitti mi? Bitti mi? Şimdi söylüyorum, sizi dinledim.
Söyleyin.
Risottoyu bence yenilmeyecek bir kıvamda değildi. Evet, yenilecek bir tık diriliği vardı. Bir kepçe suyla onu dengeleyebilirdim. Sonuçta burada da bir bekleme süresi var. on dakikada olsa risotto yapıldığı anda sofraya gelmesi gereken bir...
Çok güzel. Ben bekleme süresini başta belirtmeme rağmen siz dediniz ki benim umrumda bile
Hı. Heh. Ama sizinki buz gibiydi. Sizin...
Hülya bir dinler misin?
değil.
Tamam. Ama sizin...
Benim umrumda bile değil. Dinleyin hanımefendi. Sürekli uyarılacak mısınız siz?
Siz de uyarılıyorsunuz ama.
Ben uyarılmıyorum, siz uyarılıyorsunuz.
Yok.
Haftanın ilk gününden beri sürekli size susun deniliyor bu masada. Lütfen artık dinlemeyi öğrenin.
Kim?
Bakın hala yapıyorsunuz. Susun. Çok basit bir şey bu.
Bitirmiyorsunuz ama.
Ama eylem çok basit. Susun denildiğinde susulur.
Estağfurullah.
İşte hala konuşmanızdan estağfurullah da değil yani. Bakın siz ben size dedim ki benim özellikle e, servisten önce dedim ki bekleme sürelerini lütfen dedim göz önünde bulundurun. Siz bana döndünüz ne dediniz hatırlıyor musunuz? Bu bizim sorunumuz değil. Ona göre yapsaydınız.
Ben olsam utanırım, o risottodan hiç bahsetmem.
Ona göre yapsaydınız.
Ona göre yaptım. En azından sıcak getirdim.
Anladınız mı?
Sizin midye tavanın, yalancı midye tavanız gayet de gayet de buz gibiydi.
Hayır. Yine sıcaktı. Sıcak yani sıcak değildi ama ılıktı. Buz gibi de falan değildi.
Buz gibiydi.
Kusura bakmayın yani.
Buz gibiydi.
Sağ ol canım, sağ ol.
Hiç de değildi.
Şey, pilavlarınızdan da tadın, yemekler de geldi.
Buz gibiydi.
evet bilmiyorum.
Güveç. Şimdi güveçi genelde bizde yarışmacılar belirtiyorlar neyli güveç olduğunu. Çeşit çeşit güveç yemeği var ya.
Yani
Onun için sorular güveç deyince tabii ki aklımıza etlerle, sebzelerle güveçte pişirilen bir yemek geliyor da.
ben mi yanlış görüyorum yoksa burada bir
Ne var?
Aa evet.
ya bu şeyden
Ne var?
Gö- doğru görüyorsun.
değil ama
Doğru görüyorsun.
Ne gördünüz?
Bence çok fazla şey
bir şey var böyle
Ben de görebilir miyim?
yapmayalım.
şöyle
O ne?
Kirpik mi?
Ben hala göremiyorum.
kirpik gibi bir şey herhalde.
Beyaz tabağın, tabağın beyazına koyarsınız gözükür.
Ha, tabii tabii tabii.
Ne çıktı? Bir şey çıktı içinden ama ben göremiyorum.
Şöyle bir ya elime de yapışmış.
Yani şimdi bu ince bulguru ayıklamak biraz sıkıntı ama.
Yok yok şey e,
Hmm, verin onu ben
Yabancı bir madde
gördünüz
geçeyim size.
mi?
gördünüz yani.
Ben, ben, ben bakayım
Ya şöyle Zuhal Hanım.
Belki şurada arkadaşlar döndürdü bunu, fotoğrafını çektiler.
bakayım. Vallahi ya, benim yakınım yaklaştır. Ha evet, kirpik gibi bir şey.
Arkadaşlar bunu döndürdü.
Ha.
Onlardan mı diyorsunuz Yeşim Hanım?
Arkadaşlar döndürdü.
Kendini koruma mekanizması iftira atma.
Ama bizde de oldu Yeşim Hanım, bizde çıkmadı.
Ha çekim yaparken.
Demek ki bana kirpiklerini e, saldılar. Yoksa Hülya Hanım mı tuttu?
Benimle ne alakası var Yeşim Hanım?
E ben siz beni rakip
Ne dedi anlamadım.
Benim buradan kirpiğim oraya nasıl uçsun ya?
görüyorsunuz ya, o yüzden.
Dökülmeyen kirpiklerim üstüne üstlük.
Bir de benim kirpiklerim yani dökülme şansı yok.
Neden?
Niye? Özel bir...
Yani çünkü benim e, kullandığım rimel plastik yapıştırıyor birbirine. Hatta e, Aygül Hanım dalga bile geçti bununla, kirpiklerini de yapıştırayım bir taşımı bir şey mi demişti.
Plastik rimel mi? Ha, olabilir. Kimden düştüğünü bilemiyoruz da tabii ki çıkmaması lazım yani.
Evet evet.
Evet, e, etimizden de yiyelim. Patlıcan var, biber var, domates var.
Bir de soğan var. Başka bir şey yok sanırım.
Sarımsak.
Ne olmasını bekliyordunuz? Kendim de mi koysaydım içine?
Hayır, bakıyoruz şu an.
Muhteşem.
Ben ekmek rica edebilir miyim Aygül Hanım sizden?
Ama ilk defa birisi masada ekmek yiyor, ne güzel. O ekmek geliyor gidiyor.
Suyuna bakacağım Zuhal Hanım.
E bak da bunun suyuna da ekmek banır aslında.
İsteyen var mı arkadaşlar?
Ben de bir tane rica edeyim.
İsteyen varsa. Eldivenlerle de bak güzel oluyor servis.
Tabii.
Hmm.
Şöyle.
Eldivenleriniz bir bu işe yaradı zaten şu an.
İster misiniz?
Yeşim Hanım, bunları güveçlerde mi pişirdiniz yoksa başka bir
Bak çok hoş.
Ben bunu tencereye asla girmedi.
tencerede alıp buna mı koydunuz?
Fırında pişirdim ben bunu güveçlerde.
Güveçte değil mi?
Güveç ama hiç güvece sonradan konulmuş gibi bu.
Temizledim, sonradan yeni güvece koydum.
Hayır, ben az çok biliyorum
Temizledim, yeni
Özleşmemiş güveçle.
yani.
güvece koydum.
Yok.
Size kirli güveç sunmamak için yeni güvece koydum.
Yo hayır, ben bunu kesinlikle kabul
Nasıl yani?
Yanıyor falan ya.
etmiyorum. Bu başka bir yerde pişmiş.
Hayır, büyük güveçte pişirdin.
Hayır.
Büyük güveçte pişmiş olması gerekiyordu. Bu başka bir tencerede pişmiş, sonradan buna koyulmuş ve fırına verilmiş bu.
Yo, tekli de
Öyle mi?
Isıtılmak üzere.
yapılır.
Hayır, hepsi fırında pişti.
Ama şimdi demin dedi ki evet, hayır güveçte pişirdim dedi.
Evet.
Evet, sonra buna
Evet.
Hayır, ben bunu tepside pişirdim.
aktardığım gibi bir şey söyledim.
Ha, tepside.
Fırında pişirdim. Asla tencereye girmedi.
Ha. O zaman bir tepsi yemeği oluyor.
Sonrasında güveçlere koydum.
Bir güveç yemeği olmuyor.
Hı. Güveç bütünleşmemiş
Evet.
Sunumlarken bize güveçle
zaten.
Ama bana söylemiştiniz, aynı hatayı siz de yapmışsınız şu an.
sunduğunuz. Olmadı şimdi.
Güveçte pişirmeniz gerekiyor.
Ama ben size güveç de getirdim.
Ama sonradan koymuşsunuz güveci.
Olmadı.
Keşke ben de öyle yapsaymışım.
Sonradan koymuşsunuz. Bu
Buz gibi
Yok, güveç.
asla.
güvecin içine koyup
Güveç de
Bak ben
getirseymişim.
böyle olmaz zaten.
e, kesinlikle zaten belli bunda pişmediği. Bu bir tepsi yemeği olmuş.
Güveçlerde bu hafta sıkıntı oluyor ya.
Ve patlıcanları kızartsaydınız keşke.
Size göre.
Patlıcanlar içinde çiğden e, bazı kere kızartılıyor.
Güveç patlıcanı kızartılır mı ya? Sen nasıl aşçısın ya?
Bu
Ben bu cümleyi kurmaktan yoruldum. Sen böyle yorumlar yapmaktan yorulmadın.
bir şey söyleyeceğim. Bana aşçılığımla ilgili gelmeyin artık.
Güvecin içindeki patlıcan kızartılır mı?
Lütfen. Lütfen. Kızartan da var. Gayet de lezzetli olur. Keşke kızartılar, kızartılarak deneseydiniz.
Siz onu bence şeyle karıştırıyorsunuz. Bu neydi? Patlıcanlı kıymalı bir yemek var ya. Adı gelmiyor aklıma. Sen aç.
Karnıyarık.
Musakka.
Karnıyarın da küçük. Musakkayla
Musakka.
Ay asla.
karıştırıyorsunuz siz. <laughs>
Bu bir e, zaten tepside pişmiş bir güveç olarak değerlendiremeyeceğim.
Vallahi yemeğim gerçekten çok güzel pişmiş.
Değerlendiremeyeceğim kesinlikle.
Çok güzel pişmiş.
Güveç.
Etlerim lokum gibi.
Pişmiş olabilir ama güveçte pişmeyen bir yemeğe siz güveç yazdığınız için ben değerlendirmeye alamayacağım.
Hı hı. Hanımefendi.
Ah, değerlendirme yapmayacağım.
Değerlendirmeyi almak zorundasınız.
Tadımlıyorum.
Almak zorundasınız.
Tadımlıyorum ama benim için puanlamada bir saatten fazla ama e, ne bir kaynama izi var ne bir e, herhangi bir herhangi bir nasıl yani tepside mi örttünüz?
Bu bir saatten fazla güveçte fırında kaldı. Nasıl değerlendim? Evet. Bir saatten fazla. Çünkü ben onu örttüm, sıkıştırdım. Ekip arkadaşlarıma sorun ne kadar kaldığını.
Nasıl yaptınız?
Tam olarak ben anlayamadım. Biz şimdi de bir saat güveçte kaldı diyor. Ne
Evet.
Bir buçuk saat tepside pişti.
kadar tepside pişti? Bir buçuk saat tepside pişti. Sonra bir de güveçte
Ama güveçte piştirdim.
Evet,
mi pişti?
Bir saattir güveçte
sonra bir de güveçte pişti.
Sonra da güveçte mi pişti?
kaldı diyorsun. O zaman bu böyle hamur gibi bir şey olması gerekiyor.
Dur bir tatlım. Efendim?
Yaklaşık bir buçuk saat tepside pişti.
Sonra?
Son aşamada da güveçte pişti.
Son kertede de güveçte. Ne kadar kaldı güveçte?
Yarım saat güveçte kalmıştır.
Hayır, yarım saatten fazla.
Yarım saat falan da güveçte pişti diyorsun.
Tepsiden aldın, güveçe koydun.
Tabii sıcak sıcak el yanıyordum yani hatta.
Peki direkt niye güveçte pişirmedin?
Koydum. Özdeşleşmez diye düşündüm.
Yo.
Tam
Tam tersi
Yani büyük güveç.
tersiydi aslında, tam tersiydi.
olmasın.
Tam tersi olurdu.
Tam tersini yapmışsın işte.
Bir de ben etimi pişir, ipimi pişir.
Üstüne bir hamurla kaplasaydın.
Ya keşke siz yapsaydınız da hamuru düzgün de getirseydiniz de bir de akıl veriyorsunuz ya.
Bak benim tek olmayan şeyimle şeyimden yürüyorsun gerçekten.
Allah Allah. Ya bırak Allah aşkına.
Ne olmayan?
Yani hamur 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 hamur. En azından ben onu
Böreği diyor.
El açmaması.
yaptım ve getirdim.
Yapamadınız işte. Keşke yapsaydınız da ben size puan verseydim.
Ama koydum. Siz de güveçte pişmeyen yemeğinizi güveç olarak değerlendirmek bekliyorsunuz.
Bu yemek güveçte pişti.
E siz de sebzeli deyip e, bize üç çeşit biber koyup içine getirdiniz, et ne olacaktı?
Ha, biberi getirdiniz.
En azından sebze yiyoruz şu an. Belirtilmemiş olmasına rağmen.
Ya biberi koydunuz
Evet, güveç,
Belirtilmemiş olması.
etin içine.
güveç yazıyor.
Siz bir aşçısınız.
Belirtilmemiş güveç yazıyor.
Bir aşçısınız.
Güveç yazıyor, belirtilmemiş.
Bak yine aşçısınız diyorsunuz bana.
Biberi koyuyorsunuz etin önüne, bir sağ sol pişirip onu yani kime versen yapar. Benim önüme getiriyorsun.
Benim e yaptığım et asla
Beşamel sos diye kaşar koyuyorsun. Bir de şu lokum gibi pişmiş güvecime laf söylüyorsun.
Lokum mu?
Lokum gibi.
Değil mi? Bir saniye Aygül.
Lokum değil tabii ki, sen ya lokumun ne olduğunu bilmiyorsun.
Etler sert geldi bana da.
Sert mi geldi? Benim etlerim niye yumuşak?
Ya Zuhal Hanım bir haftadır zaten bir hafta boyunca yemekle alakalı olmayan birçok yorumda bulundu kendisi.
Bir dinleyebilir miyim Aygül'ü? Hı hı.
Az çok herkes şahittir.
anlamadığı da ortada.
Anlamadığı da ortada. Şu an yemeklerindeki e, ilk önce güveçte pişmesi gereken şeyi önce tepsiye koyan, sonra güveçe koyan bir e, yarışmacı arkadaşımız da burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güveç benim bildiğim, yani bu tarz güveçler kara fırın böyle taş fırına girer.
Böyle olur.
Ha bir de mangal yaksaydım kapıda.
Yok. Ekipten rica etseydiniz,
Ne mana değil mi? Yemek yarışmasında mangal yakmak.
Yani Allah Allah.
Çok absürt.
Kara fırın bekliyor.
ekipten rica etseydi arkadaşımız taş fırın e, olduğunu biliyorum ben.
Siz yapsaydınız keşke.
Buradan
Taş vardı fırınımızda. Özel taş var tabii.
heh,
Allah'ım.
Pişirme taşı, evet.
yani ekipten rica edildiği zaman bu yapılabilir bir şey.
Hı hı.
Ya bu ya bu tarz şeyler, e, yemekler benim bildiğim büyük güveçlerde olur. Birbiriyle özdeşir ve şu an bunun güveçle alakası yok.
Lezzeti?
Tencere yemeği gibi, ben beğenmedim.
Beğenmedim. Pilav?
Tencereye girseydi keşke.
Pilav tatlı.
Tatlı mı?
Evet.
Pilav tuzsuz.
Yani tereyağı, tereyağı tadı asla yok.
Tuzsuz da tatlı ne, ta, nereden alacak ki tatlı?
Et suyu tadı asla yok.
Sadece tavuk suyuyla pişti.
Tuz zaten hiç hani söylemiyorum ama ben yine söylüyorum. Tuzu aramay, aramayan bir insanım.
Tavuk suyu mu koydun pilava? E tavuk suyu koymuş, onun lezzeti geçmemiş mi?
Tavuk suyuyla pişti. Ayrıyeten tereyağı da var.
Hayır, hiç hiç geçmemiş. Tatlı
Aa.
Tereyağı oranı biraz az kalmış gibi.
bir e, ince bulgur, e, sizin yörenize ait mi bilmiyorum ama bu bildiğimiz pilavlık bulgur gibi duruyor.
Aa. Oradan getirmiş.
İnce bulgur farklı demek ki orada.
Biraz da şişti galiba kalınca.
E şişer tabii bulgur.
Ya bu kadar şişmez.
Sanki.
Ya pilavlık bulgur gibi şişmez ince bulgur. E, oranın belki farklı bir şeyi vardır. E, o bu da olmamış.
Salata?
Salata mümkünatı yok yani. Fiyasko.
Oo.
Nasıl fiyasko mesela, ne bekliyordunuz? İçinden ejderha mı çıksaydı yani bunun?
Asla yenilemez. Asla
Ne, ne
Ne
yenilemez.
istiyordunuz?
çıksaydı?
Bir
Ejderha.
Ejderha.
ejderha. Evet.
Ejderha. Ben öyle söylüyorum.
Ej... Ya sizin yörenizde mi öyle söylüyor?
Yok, bizim yöremizde ejderha yok. Sizin yörenizi bilemeyeceğim de.
Bizde de yok da.
İstanbul'da var.
Ya çocuklar ejderhayı şimdi diyecekler ki anne bu ejderha ne?
Yani şu an seksen beş
Yani
Çocuklar öyle diyor
milyon
bu kadar laf
ya.
insanın insanın hayır yani kelimeleri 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 seçin ya.
söylüyorsunuz da çocukları düşünmüyorsunuz da şimdi ejderhada mı çocukları düşündünüz?
Ejderha deniz.
Ejder, ben diyorum zaten ana sınıfındaki ana
Ha çocuklar öyle ejderha derler. Ondan mı şey yaptın?
Ha.
sınıfındaki çocukların yaptığı yorumları yapıyor. Ekibe sürekli söyledim. Şu an ejderhanın da ejderha demesiyle çocuklara yanlış bir bilgi verdiğini şu an herkes duydu.
Eğlenmenizi istiyorum sizi. Ben size ne dedim? Ben sizi masamda eğlendireceğim dedim.
Tebrik ediyorum sizi. Salatanızda fiyasko olmamış.
Tövbe yarabbim ya.
Allah.
Programdan sonra verim yersiniz.
Ben niye yiyorum?
<clears throat> Evet Yusuf.
Ee, Zuhal'im pilavdan başlayayım. Çok fazla ince şehriye var. Bu böyle mi yapılıyor?
Ben pilavı şehriye katmadım.
Yani şu ince
Ben onu katmadım. Bu zaten bu şekilde pilav satılıyor.